Değerli izleyiciler, günün önemli gelişmelerini aktarmak için ekranlarınızdayız. Kayseri'de polis ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda on bir kilo iki yüz seksen dört gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Kayseri Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri otuz altı yaşındaki M Y'nin kente uyuşturucu madde getirdiği bilgisi üzerine harekete geçti. Şüphelinin adresini tespit eden ekipler operasyon düzenledi. Evde narkotik köpeği Mia desteğiyle yapılan aramada valiz içerisinde on bir kilo iki yüz seksen dört gram narkotik madde ele geçirildi. Uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan gözaltına alınan M Y'nin emniyetteki işlemleri sürüyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı altı Şubat Kahramanmaraş depremlerinin ardından aralarında Kayseri'nin de bulunduğu yirmi üç ildeki yaklaşık iki yüz bin hektarlık alanda mikrobölgeleme etüt çalışmalarını tamamladı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı afet tehlikesine karşı yerleşim alanlarının doğru seçilmesi ve yapılaşmaya gidilecek alanlardaki riskin belirlenmesi için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü tarafından yerleşim alanları belirlenmeden önce mikrobölgeleme etütleri yapılarak alanın yapılaşmaya uygun olup olmadığı inceleniyor. altı Şubat depremleri sonrası Kahramanmaraş, Gaziantep, Hatay, Malatya, Osmaniye, Diyarbakır, Adana, Şanlıurfa, Kilis, Van, Erzurum, Manisa, Karabük, Düzce, Kocaeli, Bolu, Bingöl, Kayseri, Denizli, Burdur, Kütahya, Çorum, Kırşehir illerinde yaklaşık iki yüz bin hektarlık alanda mikrobölgeleme çalışmaları tamamlandı. Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü Yer Bilimsel Etüt Dairesi Başkanı Ayşe Çağlayan ise mikrobölgeleme etüt çalışmalarına ilişkin şu bilgileri verdi.
Mekansal Planlama Genel Müdürlüğü'nce afetler meydana gelmeden önce afet tehlikelerini belirlemek, afet tehlikelerini önleyici tedbirleri almak ve bu tedbirleri uygulamak, risk, afet risklerini azaltmak üzerinde durduğumuz konulardandır. Depreme dirençli yerleşim alanları oluşturma çalışmalarımız kapsamında özellikle yerleşim alanlarını etkileyen ve ülkemizde en önemli aktif fay zonları olarak bildiğimiz Kuzey Anadolu fay zonu, Doğu Anadolu fay zonu, Batı Anadolu fay zonları ile Türkiye Diri Fay haritasında belirtilen bu aktif fayların etkilediği yerleşim alanlarında mikrobölgeleme etüt çalışmaları yürütüyoruz. Mikrobölgeleme etüt çalışmaları yer seçimi çalışmalarından önce yapılan ve mekansal planlamaya altlık olarak kullanılan jeolojik, jeoteknik ve mikrobölgeleme etütleri kapsamında yerleşime uygunluk durumunu belirten çalışmalardır. Bu çalışmalar kapsamında sondaj çalışmalarını, jeofizik çalışmaları, Aktif faylara yönelik paleosismoloji çalışmaları ile pek çok farklı laboratuvar çalışmaları yaparak yerleşim alanlarındaki afet tehlikelerini belirliyoruz. Yani bu ne demek? Ee, ön, yerleşime uygun alanlar, yerleşime uygun olmayan alanların sınırlarını net olarak bir alana yerleşmeden önce belirlemiş oluyoruz. Tunceli ili merkezimizde Mazgirt, Hozat, Pülümür ve Çemişgezek ilçelerinde tamamlamış durumdayız. Nazımiye, Pertek ve Ovacık bugün burada çalışmalarını yürüttüğümüz alanda da tamamlama aşamasındayız. Tunceli ilimiz kapsamında tamamladığımız mikrobölgeleme etüt raporlarının sonuçları ve yerleşim uygunluk haritalarını dikkate alarak belediyelerimizce imar planı değişikliği veya revizyonu yapılacak. Depreme güvenli yapılaşma çalışmaları kapsamında projelendirmeler ile yapı-zemin ilişkisi ortaya konularak güvenli yapılaşmalar imar planları doğrultusunda izin verilebilecek. Tunceli ilimizde şu anda beş bölgede çalışmalarımızı tamamladık. üç bölgemizde, bölgemizde ise çalışmalarımız tamamlanma aşamasında.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, bu yıl yedincisi düzenlenen ve on gün süren kitap fuarının kendi ziyaretçi rekorunu kırarak bir milyon seksen beş bin iki yüz on dört kişiyi ağırladığını belirtti. Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Dünya Ticaret Merkezi'nde on bir yirmi Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilen yedinci Kayseri Kitap Fuarı sona erdi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, yedinci Kayseri Kitap Fuarı'nı on günlük süre içerisinde bir milyon seksen beş bin iki yüz on dört kitapseverin ziyaret ettiğini söyledi. Kayseri Kitap Fuarı'nı ziyaretçi sayısının her yıl katlanarak arttığını ve geçen yıl düzenlenen altıncı fuarın bir milyon otuz dokuz bin doksan üç kişinin ziyaret ettiğini hatırlatan Başkan Büyükkılıç, yedinci Kayseri Kitap Fuarı'nda rekorlar güncellenmeye devam ediyor. bir milyon seksen beş bin iki yüz on dört ziyaretçi sayısıyla büyük bir başarıya imza attık dedi. Büyükkılıç, Kütüphaneler şehri Kayseri'nin okuyan ve okutan bir kent olarak anılması için gayret ettiklerinin altını çizerek kitap tutkunlarını bir araya getiren fuarımıza gelen tüm misafirlerimize teşekkür ediyor, okuyan ve okutan şehir Kayseri'mize çok yakışan bu rekoru gururla paylaşıyoruz diye konuştu. yedinci Kayseri Kitap Fuarı dört yüz on iki yayın evi, beş yüz on üç yazar ile üç milyonu aşkın kitabı ziyaretçilerle buluşturdu. Kayseri'de erken teşhisle rahim ağzı kanserini yenen altmış iki yaşındaki Fatma Şahin, kadınlara kontrollerini aksatmama çağrısında bulundu.
Üç çocuk annesi Şahin'e iki bin yirmi birde vücudundaki çeşitli şikayetler nedeniyle başvurduğu Kayseri Şehir Hastanesi'nde rahim ağzı kanseri teşhisi konuldu. Hastalığı erken evrede fark edildiği için umutsuzluğa kapılmayan Şahin, ailesinin desteği, kemoterapi ve radyoterapi ile dört yılda kanseri yendi. Hayatını sağlıklı şekilde sürdürmenin mutluluğunu yaşayan Fatma Şahin, dört yıl önce vücudundaki bazı şikayetler üzerine hastaneye müracaat ettiğini söyledi. Teşhisin ardından tedavi sırasında zor süreçler geçirdiğini ifade eden Şahin, ilk etapta hastalığı kabullenmekte zorlandığını anlattı.
Ben yani bu hastalığı atlattım çok şükür. Çok iyiyim. Yani sanıyordum yani şey yapamayacağım, beceremeyeceğim ama çok şükür. Yani aydınlandım, ikinci baharım oldu. altmış iki yaşındayım. Hayattan çok memnunum. Çok üzüldüm. Çok üzgün geldim. Buraya gelirken çocuklarım getirdi. Dedim yani çok korktum hocam. Dedim ki acaba dedim ne yaparım dedim. Ama dedim çocuklarımı everdim dedim. Kurtar, yani kurtarırım inşallah dedim. Ama doktorlarıma hastaneye geldim, ameliyatımı oldum, tedavin erken dediler. Erken geldiğin için dediler hocam. Erken geldiğin için dedi. Yani erken tedavine sen bak çok güzel sonuç aldın dedi.
Daha sonra moralini bozmadığını, düzenli olarak tedavisini sürdürdüğünü aktaran Şahin şunları kaydetti.
Benim bu sene dördüncü senem mesela. Çok şükür ben çok iyiyim. Ama işte tabii ki gelip gidiyorum. Tedavilerimi aksatmıyorum. Yani hocalarımın dediğine gidiyorum. Hanımlar kendilerine dikkat etsinler. Yani aman bende yok demesinler. Ama bu erken tedavilerine olsunlar. Yani her insanın bir geçireceği bir hastalık gibi, grip gibi hocaların <laughs> şeysiyle, tedavisiyle kötü bir hastalık diye neticelendirmesinler. Gelsinler, doktorlarına başvursunlar.
Kayseri Şehir Hastanesi Tıbbi Onkoloji Uzmanı Doktor Ender Doğan da Fatma Şahin'in dört yıl önce çeşitli şikayetler üzerine kendilerine müracaat ettiğini dile getirdi. Kanserde erken teşhisin hayat kurtardığını vurgulayan Doğan şunları söyledi.
Hastamızın bize başvurusu iki bin yirmi bir yılında e, tetkikleri yapıldıktan sonrasında rahim ağzında bir kanser olduğu tespit ediliyor. Görüntüleme yöntemlerinde bu kanserin erken evrede olduğunu saptayıp e, ameliyata uygun olduğu kararını veriyoruz e, ve hasta ameliyat oluyor. Ameliyat sonrasında bazı riskli bulgular olması üzerine kemoterapi ve radyoterapi tedavileri uyguluyoruz. Kanserde erken teşhis hayat kurtarır. Önce bu sloganı atmak istiyorum. E, teyzemiz de zaten erken evrede, baş, erken evrede başvurması sebebiyle e, tüm tedavileri sağlıklı bir şekilde yürüyüp e, başarıyla bu kanseri yenmiş durumdadır. Özellikle toplumumuzda e, ileri yaşlarda e, insanlar doktora gelmekten kaçınabiliyorlar, korkabiliyorlar veya ihmal edebiliyorlar. E, veya işte toplumda e, bazı Şikayetlerini saklayabiliyorlar. Yani bu şikayetleri saklayarak e, uzun süre gelmeyen hastalarımız oluyor. Ya bunlar çok tehlikeli sonuçlar doğurabiliyor. Erken şikayet şikayet olduğu zaman, erken başvuru olduğu zaman e, biz hastalığı tamamen yenebiliyoruz. Bu kanseri tamamen yenebiliyoruz.
Kocasinan Belediyesi'nin iki yüz bin metrekare alan üzerine dünya standartlarında kurulan, Kayseri'de tek, Türkiye'de örnek olan konkasör tesisi çevreci üretim kapasitesiyle dikkati çekiyor. Üretim tesisinin ilçenin geleceğine yönelik büyük bir yatırım ve kazanç olduğunu vurgulayan Başkan Ahmet Çolak Bayraktar, her alanda kendi kendine yetebilen bir belediye olma standartlarını her geçen gün artırdıklarını belirtti. Kocasinan'ın büyük hedefleri olduğunu ve bu kapsamda altyapı ile tesis çalışmalarına ağırlık verdiklerini dile getiren Başkan Çolak Bayraktar, iki bin yirmi üç yılında hizmete sundukları agrega üretim tesisiyle asfalt için gerekli malzemeyi ürettiklerini ifade etti. Kendi kendine yetebilen bir belediye olma yolunda Türkiye'de bu konuda sayılı belediyelerden biri olduklarını vurgulayan Çolak Bayraktar şöyle devam etti.
iki bin on beş yılında göreve geldiğimde ilk konuştuğumuz işlerden bir tanesiydi. Bir asfalt plentimizin olması, bu plentimiz için geçerli olan agrega üretim tesisimizin olması, arkasından da bunun için gerekli olan bir Challenger tesisini bununla birleştirmek ve tamamıyla yüzde yüz Kocasinan Belediyesi'nin kendi uhdesinde kendi işini yapabilecek ve bizim tanımlamamızla kendimize koymuş olduğumuz hedefle kendi kendine yetebilen bir belediye olabilme yaklaşımının bir zincirini daha. Belediyeler için en önemli harcama kalemlerinden bir tanesi asfalt üretimi. Hele hele Kocasinan bölgesi gibi kırsalı ve kent merkeziyle bir ucundan bir ucuna yüz kırk beş kilometrelik bir yol ağıyla, köyleriyle, şehir merkeziyle ve şehir merkezi dahil her bir alanda ciddi manada yenilenmeye ihtiyacı olan bir bölgede yaşıyorsanız ve vatandaşın öncelikli taleplerinden bir tanesi de yol ve çevre düzenlemesi talebi ise bu sizin için kaçınılmaz hale geliyor. iki yüz elli ton bölü saat kapasitenin ön tarafında da iki yüz kırk ton bölü saat kapasiteli bir asfalt plentimiz var. Çok yüksek kapasitede, kamudaki en yüksek kapasiteye sahip bir asfalt üretim tesisini besleyecek bir tesis buradaki yanı başımızdaki tesis. Ve bu tesisimiz yüzde yüz çevre dostu. Elemelerinde kırım, kırım ünitelerinin hepsi kapalı ve sulama sistemiyle tabiata zarar vermeyecek şekilde yeşil bir teknolojiyle üretilmiş. İşin bir diğer tarafında görmüş olduğunuz tesis tamamen kendi öz sermayemizle kurulmuş olan bir tesis. Ben bu tesislerin her birini bir fabrika olarak görüyorum.
Asfalt tesisimiz hakeza, bugün buradaki tesisimizde yine bir fabrika, ikinci bir fabrika. Geçmişe dönüp baktığımız zaman en çok söylenecek sözlerden bir tanesi tasarruf olsa gerek. Özellikle de kamuda tasarruf. Yapmış olduğumuz her bir projenin altında bir tasarruf mantığı var. Hem asfalt plentimiz hem buradaki kurmuş olduğumuz agrega tesisimizin her ikisinin de tasarrufu ciddi manada Kocasinan'a yeni bir tesis kazandıracak nihai şekilde.
Geçen yıl Gürpınar mevkisinde üretime geçen tesis saatte iki yüz elli ton, yılda ise yedi yüz elli bin ton üretim kapasitesiyle daha hızlı, daha ekonomik ve daha kaliteli üretim yapma imkanı sunuyor. Fethullahçı terör örgütünün on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişimi sırasında Ankara Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'na düzenlenen saldırıda şehit olan komiser yardımcısı Kübra Doğanay'ın anne ve babası FETÖ elebaşı Fethullah Gülen eceliyle öldüğü için üzgün olduklarını ama bir nebze de olsa rahatladıklarını söyledi. Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesinde yaşayan anne Hikmet ve baba Harun Doğanay haberi ilk duyduklarında garip bir duygu yaşadıklarını ancak daha sonra adeta bir bayram havasına girdiklerini dile getirdi. Buruk bir sevinç yaşadıklarını belirten Hikmet Doğanay, "Ben onun aslında meydanlarda sallanmasını görmek isterdim. Biz bunu isterdik. İçimizde tabii ki biraz da sevinç var. Sanki bir bayram havası var gibi" dedi. Gülen'den ahirette hesap soracaklarını ifade eden Doğanay şu ifadeleri kullandı.
Ben onun aslında meydanlarda sallanmasını görmek isterdik aslında biz. Yani bilmiyorum. İçimiz tabii ki biraz da sevinç var bugün. Sanki bir bayram havası. Hani bayram var gibi. İnşallah Rabbim öbür dünyada da Rabbim hakkımızı almayı bize nasip etsin. Acaba diyorum Rabbim şimdi öyle şimdi şöyle oldu. Gitti. İnşallah orada hesaplaşacaklar. Şehitlerimize ne diyecek? Kuzum yakasına yapışacak. Rabbim diyecek ki hakkınızı alın. Sizi bir dünyada sizin şeyinizi aldı, gençliğinizi aldı diyecek. İnşallah Rabbim öbür dünyada da bizlere de gösterir inşallah. Ama bu adamı toprak kabul etmesin. Toprak bunu kabul etmesin.
Baba Harun Doğanay da haberi sabah saatlerinde aldıklarını belirterek şunları kaydetti.
Sabah telefonda saat dokuz gibi bir arkadaş aradı. O söyledi böyle böyle. Ondan sonra eceliyle öldüğü için çok üzülüyor. Başka şekilde ölmesini isterdim. Yine de Rabbime sonsuza şükürler olsun. Geberdi gitti. Ee, E, ya tabii şimdi rahatlıyoruz tabii şimdi. E, e, yani ben o zaman da söylemiştim. O ve bunun gibiler şu an hayattaki olanlar değiller yani. Onların e, nefes alması bile hata.
Halen FETÖ'yü destekleyenler olduğunu duyunca üzüldüklerini anlatan Doğanay, "İnşallah bunlar akrep gibi birbirlerini sokar, birbirlerini yerler" dedi.
İnşallah birbirlerine girerler. Yani e, e, ne diyeyim hani ahretin kendini soktuğu gibi hepsi de birbirlerine kendine kendine soksunlar ha, ne diyeyim yani.
Talas Belediyesi Başakpınar Mahallesi'ndeki beş parça dört katlı konut arsası ve Reşadiye Mahallesi'ndeki iki villa parseli ile Harman Mahallesi'nde bir dairenin satışı için ihale düzenleyecek. yirmi üç Ekim Çarşamba günü gerçekleştirilecek ihalelerden elde edilecek gelir belediyenin yeni yatırımlarında kullanılacak. Talas Belediyesi kaçırılmayacak yatırım fırsatları sunmaya devam ediyor. Toplam sekiz parça taşınmazdan ilk olarak mülkiyeti Talas Belediyesi'ne ait Başakpınar Mahallesi'nde bulunan çeşitli büyüklüklerdeki beş konut parselinin satışı yapılacak. Malatya yolu üzerinde bulunan arsalar kapalı teklif usulüyle yapılacak ihalelerde alıcısını bulacak. Aynı gün Reşadiye Mahallesi'ndeki iki villa parseli de açık teklif usulüyle ihaleye çıkacak. Bu ihalelerin ardından Harman Mahallesi Erhan Caddesi'ndeki bir apartmanın on birinci katındaki iki artı bir dairenin de satışı yapılacak. Her üç ihalede belediye meclis salonunda yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba günü saat on beşte gerçekleştirilecek. Melikgazi Belediyesi zabıta ekipleri ilçe genelinde faaliyet gösteren fırınlarda ekmek fiyat tarifeleri ve gramaj denetimi yaptı. Zabıta ekipleri tarafından vatandaşların güvenli alışveriş yapabilmesi için gerçekleştirilen denetimlerde ekmek fiyatları ve gramajları hassasiyetle incelendi. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu denetimlerin yıl boyunca belirli periyotlarla gerçekleştirildiğini belirterek şöyle devam etti. Melikgazi Belediyesi olarak vatandaşlarımızın sağlığı, güvenliği için her türlü tedbiri alıyoruz. Zabıta Müdürlüğü personellerimiz, ilçemiz genelinde faaliyet gösteren fırınlarda ekmek fiyat tarifeleri ve gramaj denetimi yaptılar. Vatandaşlarımızın güvenli alışveriş yapabilmeleri için mesai arkadaşlarımız sahadalar. Hem esnafımızı hem de vatandaşımızı memnun edecek denetimlerimiz devam ediyor. Hijyen koşullarını sağlayan, gramajı tam olan ürünleri satışa sunan fırıncı esnafımıza, tüketici haklarının korunması ve vatandaşlarımızın sağlığı için denetimlerimize devam edeceğiz. Zabıta Müdürlüğü ekiplerimize özverili çalışmaları için teşekkür ediyorum.
Değerli izleyiciler, bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Süper Lig'deki temsilcimiz Kayserispor, Hatayspor karşılaşmasının hazırlıklarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı ekip on dokuz Ekim Cumartesi günü iki iki berabere kaldığı Gaziantep Futbol Kulübü maçının ardından ara vermeden Hatayspor maçının hazırlıklarına başladı. Ligin onuncu haftasında yirmi altı Ekim Cumartesi günü deplasmanda Hatayspor'a konuk olacak Kayserispor, günde çift antrenmanla hazırlıklarını sürdürüyor. dokuzuncu haftayı Gaziantep Futbol Kulübü beraberliği sonucu bir puanla kapatan Sarı Kırmızılı ekip bugüne kadar oynadığı sekiz maçtan beş beraberlik ve üç mağlubiyet aldı. beş puanla ligin on yedinci sırasında bulunan Sarı Kırmızılılar henüz üç puanla tanışamadı. Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü antrenörü Uğur Kulaksız, iki sıfır yenildikleri Niğde Belediyespor'un galibiyeti kendilerinden daha çok istediğini söyledi. Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü antrenörü Uğur Kulaksız, iki sıfır yenildikleri Niğde Belediyespor'un galibiyeti kendilerinden daha çok istediğini söyledi. Deplasmanda Niğde Belediyespor'a mağlup olan Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü'nde üzüntü hakim. Antrenör Uğur Kulaksız maç sonrası yaptığı değerlendirmede rakibin etkili oyununa karşılık veremediklerini söyledi. Geride kalan hafta Ordu Spor bin dokuz yüz altmış yedi ile oynadıkları iki müsabakanın yorgunluğunun olduğunu, buna rağmen en iyi şekilde hazırlanmaya çalıştıkları Niğde Belediyespor maçında iyi futbol oynamadıklarını kaydetti. Ev sahibi ekibin galibiyeti daha çok istediğini söyleyen Uğur Kulaksız, ligdeki hedefimizi belirleme adına kazanmamız gereken maçlardan birisiydi. Maalesef istediğimiz oyunu oynayamadık. Basit hatalar yaptık. Rakibimize karşılık veremedik. Rakibimiz galibiyeti bizden daha çok istedi. Biz mağlup olduk, üzgünüz dedi. Kayseri'de düzenlenen Uluslararası Tenis Federasyonu Uluslararası Tenis Turnuvası final müsabakalarıyla tamamlandı. Uluslararası Tenis Federasyonu öncülüğünde Türkiye Tenis Federasyonu ve Megasaray Tenis Akademi tarafından Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Erciyes A Ş'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen turnuvaya yirmi altı ülkeden sporcular katıldı. Müsabakalar sonucu tek kadınlarda Kazakistan'dan Zarina Diyas, tek erkeklerde ise A B D'li Maxwell McKennan şampiyon oldu. Değerli izleyiciler, sizler için günün önemli gelişmelerini ekranlara taşıdık. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.